Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldıklarımı göstereceğim. İlk olarak e, tabaklardan başlayalım. Şöyle iki tane, nereden almıştım bunları hatırlamıyorum. Şöyle çok tatlı yılbaşına özel iki tane tabak aldım. Bunları yılbaşına kullanacağım. Ocakta yani. Çok tatlılar ve yılbaşı yine yaklaştı ama yine de söyleyeyim size, yılbaşınız kutlu olsun herkesiniz, yani iyi yıllar. Şimdi ilk önce arkadaşlar tokalara, tokalardan devam ediyoruz. Şöyle iki tane to ay bayağı toka seti aldım Penti'den. Böyleler böyle. Değişik değişik. Bu böyle kumaşı böyle bunun. Farklı bir kumaş. Kumaş şunla şu şunun farkı bu böyle birazcık daha yumuşak bir kumaş. Böyle sert sert. Aslında bu yumuşak, diğeri sert. Şöyle bir kumaş. Kumaş değil de bir şey. Bu kumaş mesela, diğer kumaş değil. Sonra şöyle bir tane altın bir toka. Şu saçı rengimle aynı. Sonra şöyle bir toka. Şöyle normal bildiğimiz tokalardan. Sonra bunu nereden aldım hatırlamıyorum. Şöyle bir tane unicornlu bir tane sepet aldım. Sonra şöyle bir taç aldım. En güzelini en sona saklıyorum. İki tane güzel var. Sonra böyle bir taç aldım. Şimdi dıdıdın dıdıdın ayraç. Arkadaşlar bakın ayracımıza. Ee, çok tatlı bir ayraç yine. Bu da Stop Restart Join. Ve çok tatlı. Çok tatlı. Peluş oyuncak. Benim peluş oyuncağı alerjim aldım. Yine şöyle bir. Çok tatlı. Sonra size arkadaşlar çoraplarımı göstereyim. Geliyorum hemen. Ee, arkadaşlar kendimden çorap almamı onları gösteremeyeceğim size. O zaman onu size Penti'den aldığımın çorabın e, kutusunu göstereceğim. E, T L'sini de hemen söylüyorum size. E, şu anda biz dokuz on ikiye çaldık. yirmi dört lira, yirmi dört T L. Birazcık birazcık kırıldı ama şöyle bir kutusu var. Açele bu aradan sana diyorum ki Açele seni çok seviyorum diyorum. Çünkü o da benim arkadaşlar videomu izliyor şu anda. O yüzden yani şimdi arkadaşlar e, e, bunların hepsini nereden aldığımı söyleyeceğim. Y ile başlıyor. Y çok. Beren de beni izliyorsa Beren'i de buradan çok izliyor, seviyorum. Halamlar da beni izliyorsa onları da buradan çok sev seviyorum. Halamlar da izliyor beni çünkü arkadaşlar. Ee, şey o zaman görüşürüz. Görüşürüz.